Rüzgar bizden yana ha reis. Böyle giderse umduğumuzdan da tez Selanik'te oluruz.
Bu seferi de hayırlısıyla tamamladıktan sonra gemimize kavuşacağız. Bu Unita belasından da kurtulacağız.
Kim bilir? Belki de kurtulmayacağız. Belki de ciğerlerine kadar gireceğiz.
Nereden çıktı şimdi ciğerlerine girmek baba Oruç?
Şimdi biz bunca vakittir reis. Ha bunlardan bir kurtulak diyor. Uğraş göstermedik mi?
Doğru dersin. Lakin Unita'nın bilmediğimiz bir yüzü daha var. Bu yüzü karanlık, derin, kanlı ve vahşidir. Eğer bu yüzlerini aşikar edemezsek, gayelerini anlayamazsak, yarın küffar gemileri Müslüman kanı üzerinde yüzer. Anlayacağınız yolumuz çetin, vazifemiz hayatidir. Gayemiz bu Unita'yı aşikar etmek ve dahi deryaların dibine gömmektir.
İyi dersin. İyi dersin, hoş dersin de bu Unita denen keferelerin madem ki gayesi bu kadar büyük, gücü bu kadar derindir. Bunları karşımıza alırsak başımıza büyük bela olurlar.
Ölümden korkmayız ki beladan çekinelim gülle topuk. Gün gelir, herkes kurtlaşır. Ve kurt olmayanları ötekiler yer. Biz de kurtlar sofrasında kuzu olmayacağız. Bizi ve Müslümanları yemelerine müsaade etmeyeceğiz. Bu düzeni bozmak için bizim de derya kurtları olma vaktimiz gelmiştir. Bundan gayrı Baba Oruç'un yelkenleri küffarı deryaların dibine gömmek için açılacaktır. Kıyıda demirlemek isteyen varsa buyursun gitsin. Hakkım onlara helaldir. Fırtınaları, dalgaları ve dahi ölümü göze alan varsa o vakit benimle gelsin.
Nicedir bu vakti bekleriz. Seninleyiz ha reis.
Seninleyiz Baba Oruç.
Sendeyiz.
O vakit bundan gayrı Akdeniz'in kılıcı biziz.
Bismillahla başlayalım. Hele sayalesa, hele sayalesa. Biz bu işi işleyelim. Hele sayalesa, hele sayalesa.